Arkadaşlar bugün tekrar güzel bir video ile geldik. Bugün Truck simülatör Ultimate oynayacağız arkadaşlar. Çok eskiden bir hesap vardı, ona geçeceğiz. Bir arkadaş bana hesabını verdi. O hesaba giriyoruz. Şimdi gir, giriyoruz arkadaşlar. Oyun Çinceydi. Çince yazılar falan çıkıyor. Öyle şeyler olabilir ama oyun Türkçe. Çince'ye çevirmiş. Arkadaşlar tamam, bir işi vardı arkadaşın. Onu tam onu tamamlamayalım. Yeni işe bera- başlayalım beraber arkadaşlar. Muhammed konuş bakalım birazcık. Ben de işimi işimi işleri ayarlayayım.
Arkadaşlar benim de eskiden güzel bir hesabım vardı. Kanalım fakat çalın, çalındı.
Yani arkadaşlar e, size tanıştıralım artık şu arkadaşlar.
Ara, ara.
Muhammed'in kardeşi şey Sedef. Arkadaşlar size şimdi şöyle tırlarımızı gösterelim. Şimdi modifiye de edeceğiz beraber arkadaşlar. Tabii girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Telefon ilk Xiaomi Redmi yedi arkadaşlar. Söyleyeyim dedim. Kesinlikle kesinlikle reklam yapmıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Asla reklam yapmıyoruz biz. Volvo tırla devam edeceğim ve ya Volvo ile mi devam edeyim arkadaşlar? Scania mı, Mercedes mi, Renault mu, Ford mu? Hangisine devam edelim Muhammed?
Ya bence Volvo ya.
Veya bir güzel veya Fatih'le devam edebiliriz. Veya tamam arkadaşlar, biz Volvo ile devam edelim. Yoksa evet.
Benim eski hesabımı söylesene Brawl Stars'tan.
Arkadaşlar Muhammed arkadaşımızın bir hesabı vardı, kuzenimin. Sınaşki diye bir hesap vardı. Şimdi olayı anlatsın Muhammed arkadaşımız nasıl çalındığını.
Ya şimdi benim bir ilkokuldan beri bir arkadaşım vardı. O benim kırk dört bin kupalık hesabımı çalmıştı.
Sıvaşki dünyaya, dünya üzerine çıkmıştı bu hesap.
Çok
Dünyada tanınıyordu.
şöyle bir iki üç yıl önce dünyada tanınıyordum. Fakat şu anda en yüksek kupa seksen bine çıktı.
Arkadaşlar askeri yük taşırıyor, taşıyacağız arkadaşlar. Bakalım Denizli ile Burdur yakın zaten. Denizli'nin göreceli konumu nedir? Burdur'un göreceli konumu nedir?
Yorumlarda bekliyorum sizi. Birazcık yani hep oyun oynamayalım yani. Evet. Sandığımızı açalım arkadaşlar. Fatih bin dokuz yüz doksan yedi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir gün Fatih'le iş yapacağız. Nostalji olsun diye. Arkadaşlar şimdi işimize başlayacağız birazdan. on bin lira güzel para arkadaşlar.
Rüzgar'ın hesabını buldum, dur.
Ne?
Rüzgar'ın kanalını buldum.
Arkadaşlar bu çolan kişinin hesabı var. Sakın ona e, abone olmayın. Çok kötü birisi o.
Aras geçtik.
Başlıyoruz arkadaşlar. Başladık.
Aras'ın, Aras'ın dört abonesi var, bizim beş.
Ne?
Rüzgar'ın dört abonesi var, bizim beş.
Ah ah ah. Aferin size arkadaşlar. Abone olmamışsınız, bana abone olmuşsunuz. Kralsınız be siz ya. Arkadaşlar F S yirmiden de modern farm yapabiliriz. Hileli modern farm. Ve veya modern farm yapabiliriz arkadaşlar. F S'de hileli. <coughs> Şimdi birazcık Ankara havası dinleyelim mi arkadaşlar? Tırımızın içini de gösterelim arkadaşlar. Böyle tüm zırt pırt her şeyi koydum. Mazot az bir şey.
Aras.
Evet.
Aras.
Evet Muhammed.
Ben telefonu alsam mı diye düşünüyorum.
Şimdi Muhammed bizimle konuşsun. Sonra komik videolar da izleriz arkadaşlar. O diğer videoda gelir ya da.
Arkadaşlar iPhone on üç Pro Max alınca.
Arkadaşlar challenge videosu istiyorsanız yorumlarda yazın. Muhammed,
Efendim.
birazcık daha az ses olan yere gider misin?
Ne?
Birazcık daha az yer olan yere gider misin? Az ses olan yere.
Duyamıyorum ki.
Sen bir, hiç kimsenin olmadığı bir odaya git diyorum.
Tamam.
Dur arkadaşlar, koltuk ayarı olmamış. Yok.
Şimdi arkadaşlar koltuk ayağı yapıyoruz. Böyle birazcık üste baksın. Ama arkadaşlar B M C'de böyle değildi ya. B M C çok güzeldi de. Şimdi başlayalım işimize arkadaşlar. Arkadaşlar taşıdığımız yükü söyleyeyim. Marş Logis-, Logistik. Yani arabaların parçaları var ya arkadaşlar. Arabalar bu lojistikte, e, lojistikte to, lojistiğe gelirler. Böyle şey lojistikten sonra tırlar gelir arkadaşlar, alırlar.
Aras acil bir şey diyeceğim.
Muhammed arkadaşımız bir şey söyleyecekmiş.
Aras Rüzgar. Aras Rüzgar'ı buldum.
Ama arkadaşlar
Hesabı geri alma, alma, almaya çalışıyorum.
ne?
Rüzgar'ın Gmail'ini buldum. Hesabı çalacağım şimdi.
Arkadaşlar şu anda o kötü kalpli insanın, e, şeyini çalmayı deneyeceğiz. Çalmayı deneyecek. Şu anda hacklemeye çalışacağız hesabını. O sırada şu tırın markasını söyleyeyim. Volvo altı çarpı dört arkadaşlar. E, arkamızda bir tane tank var. Oyun nasıl lojistikten tank çıkıyor artık da. Arkadaşlar o kadarını bilmiyorum. Arkadaşlar oyunumuzun ismi Truck Simulator Ultimate. Bununla iCloud ya Cloud yapmayı unutmayın sakın, hesabınızda yoksa giremezsiniz. Kötü haber diyeyim ben bunu. Muhammed çaldın mı hesabı?
Şu anda aldım.
Arkadaşlar Muhammed arkadaşımız o kötü kalpli kişinin hesabını çalmıştır. İsteyene veriyoruz, beleştir.
Hayır.
Şaka şaka arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Evet desin arkadaşlarım.
Tam duyuru yapıyorum size. Eğer Aras,
Evet.
eğer bu videoya ve ilk yüz videoya ulaştığında bütün video eğer bin abone olursak size yirmi altı bin kupalık hesabımı veriyorum.
Yani şanslı kişi siz olabilirsiniz.
Çekiliş yapıyorum ama bin abone olmamız lazım. Bir yıl veriyorum size. Bir dahaki Ocak.
Tam bir abonemizde çok iyi bir hesap vereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar sadece like tuşuna tıklamak ve abone olmak. İstediğin
Arkadaşlar biz asla yalan yapmayız. Hatta sözümüz vardır. Bizi aldatan bizden değildir demişler.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim.
Durun arkadaşlar, olmadı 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 olmadı. Evet, Muhammed arkadaşımız bir şey söyleyecekmiş. Arkadaşlar gerçek hayat videosu istiyorsanız yaparız. Lan arkadaşlar şu arka arka yerde de bir sıkıntı var. Sürekli kayıp kayıp duruyor ha. Gıcık oldum.
Aras,
Evet.
ben takipçilerime bir jest daha yapıyorum. Eğer bu videoya bin like bir yıl içinde ama bir yıl içinde bütün videolarımıza beş yüz like ve bin abone olursak hem yirmi altı binlik hesabı veriyorum. Üstüne üstlük Valorant oynayan kardeşlerimize de Valorant hesabı veriyorum.
Arkadaşlar ama size bir şey söyleyeceğim. Biz bu hesapları gerçekten vereceğiz arkadaşlar. Yalan yapmıyoruz.
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar size komik anılarımızı anlatalım birazcık. Şimdi daha önce biz kuzenimle oynuyorduk Muhammed'le. Bakın şimdi B M C'nin bir el freni çekti, bir, bir drift attı. Of, öyle, öyle bir drift attı ki. Arkadaşlar saniyede iki yüz on bir lira gitti. yüz yirmi mi? Arkadaşlar her şey istediğiniz bir şeyin bir T L olmasını is-, sadece istediğinizin bir şeyin bir T L olmasını isteseydiniz ne isterdiniz? Ben mesela yakıt isterdim. Vallahi yakıtın litresi kırk sekiz lira olmuş arkadaşlar. Ben bu Erdoğan'ın da ekonomi düşüncesine de başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar aranızdan Roblox'u seven var mı? Roblox'un kapanması hakkında ne duygular düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Muhammed'in evinde kavga oluyor birazcık. Taktırmayın siz kafaya. Arkadaşlar size bir soru soracağım. elli sekiz nerenin plakası? on. Ay pardon arkadaşlar. Geri sayım yaptım yanlışlıkla. Yemeğimize bakalım. Durun arkadaşlar, yemeğimize bir bakalım. Ona göre şurada yemek ye koy. Durun arkadaşlar. Allah geçmişiz yemek yerimi yerini diyecektim de. Hemen şöyle yemek ye. Arkadaşlar bir gün karlı bir günde alt bayağı ağır yük koymuştum. Bildiğim patinaj çekiyordu Volvo. Durun. Muhammed.
Efendim.
Anlatacağım bir şey var mı seyircilere?
Şu anlık yok.
Patinaj çekiyor herhalde. Arkadaşlar patinaj çekiyor Volvo. Evet, bir dahakisine Scania alacağız. Volvo almayacağız arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar çeviremiyorum galiba. Direksiyonda hata var. Dön. Arkadaşlar doğru düzgün dönmüyor tır.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha yiyeceğim. Abi bir daha yiyeceğim. Ne olur bir daha yiyeceğim. Bir daha.
Arkadaşlar size şimdi takıntı ola, takıntımızın olduğu şeyleri söyleyeyim. Arkadaşlar ben bir şey taktım mı takarım valla.
Yiyeceğim.
Arkadaşlar bugün her gün ya bir arkadaşlar arada sırada videolar geliyor çünkü annemin vi video attığımızı biliyor ama ee, şey telefonumun aldığını bilmemesi lazım arkadaşlar. Bunu arkadaşlar hemen şuraya çekelim, iki dakika yemeğimizi yiyelim. Lan frene basılmıyor. Lan fren. Oha arkadaşlar birazcık hızlı do do durdu. Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar oha. Arkadaşlar baksanıza Volvo'nun fren testi, Volvo'nun frenine baksanıza. O kadar hızlı geliyordum ki arkadaşlar. Çok hızlı geliyordum. Bir altmış elli ile falan geliyordu. Arkadaşlar bakın şuna. Volvo'nun Volvo'nun tutuşuna bakın. Bak, baksanıza ne kadar iyi tutmuş valla.
Arkadaşlar. Bir yanlışlıkla oldu. Yemeğimizi yiyelim. Bir stop et. Evet. Bir soğuk kahve götür. Bir soğuk kahve götürelim. Muhammed. Hemen bir tane şey yok. Şöyle peynirli sandviç gömelim. Muhammed.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Bakalım. Yüzde yüz, yüzde yüz. Ne yapıyorsun?
Oturuyorum valla.
Doğru arkadaşlar. Arkadaşlar okulun açılışını sevdiniz mi sevmediniz? Ben vallahi hiç sevmedim. Neden okul diye bir şey vardı ki? Doğru. Okul olması... Arkadaşlar direksiyon dönmüyor. Arkadaşlar neyse ben hallederim daha sonra.
Sen bana söylesene.
Ne var da gitmiyor arkadaşlar.
Sonra.
Gıcıklığına gitmiyor galiba. Arkadaşlar ben bu oyuna çok gıcık oldum bu arada. Bir daha bunu, bunun videosunu çekersem bana da bir şey demeyin.
Aras.
Evet.
Arkadaşlarımıza bir ara ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Güzel bir vlog yapalım.
Arkadaşlar ev vlog, Lego vlog falan istiyor musunuz? Lego yapmamızı falan istiyorsanız söyleyin, biz yaparız. Arkadaşlar böyle gerçek hayat videoları da atarız. Şey arkadaşlar böyle tomruk taşıyacağız köyde. Tomruk da kocaman kütükler demek. Arkadaşlar bir şey oldu buna. Çıkmıyor geri geri. Arkadaşlar çıkmıyor. Hayırlı olsun. Arkadaşlar az bir şey yol, kal yol kaldı, tam da bu zamanında gitti ya. Arkadaşlar ben bunun ekranını silip sileyim. Muhammed o, o sırada konuşsun. Muhammed.
Ay, efendim.
Konuşabilirsin.
Arkadaşlar size yakında bir çekiliş yapacağız. Bunu duyurmuştuk. Yakında inşallah güzel bir çekiliş sizi bekliyor. Aras birazdan gelecek. Bu arada diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Çok güzel ve özel videolar.
Evet arkadaşlar, hemen camı silip geldim. Devam edebiliriz. Dur arkadaşlar, olmadı. Ha tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Ha tamam, şimdi çıktı arkadaşlar.
Aras.
Evet.
Yakında şöyle bir video gelecek.
Arkadaşlar. Bak arkadaşlar, drift attık, çok pis oldu.
Aras.
Evet.
Ben yakında şöyle bir video yapacağım sizin için arkadaşlar. Ben kendi kanalımı da açacağım tablete.
Arkadaşlar yakında çok büyük kutu açılımımız olacak. Haberiniz olsun, çok güzel kutu açılımlar gelecek.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni bir konsept buldum. Her enderliğin en iyi karakterini oynayacağız.
Yani arkadaşlar Brawl Stars'ta biz hiç para harcayamayacağız gibi gözüküyor. Çünkü annemiz babamız izin vermiyor. Arkadaşlar annelerin şöyle bir değişkenliği var ya. O kadar köpeğe çok fazla para veriyorlar ama iki yüz on lira, yüz liralık şeye para vermiyorlar.
Aras ya, bu video boşuna oldu.
Neden?
Bu video olmaz. Uzun videolar tutmuyor.
Nasıl?
Uzun videolar tutmuyor.
Nasıl?
Uzun videolar tutmuyor. Maksimum beş dakikalık.
Nasıl yani?
Uzun videolar güzel olmuyor. Kimse beğenmiyor.
Neyse, belki Allah bilir arkadaşlar. Belki çok beğenecek videomuz.
Aras.
Evet.
Şimdi o videoyu kapat. Short, short bir dakikalık short oluşturalım.
Nasıl oluşturuyoruz onu bilmiyorum ben.
Sadece bir dakika boyunca bir şeyler konuşacağız işte. Bir dakikalık bir video çekeceğiz işte.
Halil Enes gibi çekebilir. Şaka şaka. Size arkadaşlar birkaç bir şey göstereceğiz, o kadar biz. Bir dakikalık videolarımızı. Şu on sekiz kilo on yedi kilometre varmış, onu da bitirelim bari.
Mu- Arkadaşlar çekiş, çekilişimizin yanına ben de ekliyorum ya. O rüzgarın hesabını da vereceğiz size. O da dahil. Muhammed Erka Muhammed.
Efendim.
Çaldın mı hesabı?
Ne?
Çaldın mı hesabı?
Aldım aldım. Çalma değil zaten o hesap benimdi.
Nasıl, rüzgarın hesabı mı?
Benim hesabımdı zaten.
Arkadaşlar tamam ya. yirmi altı binlik ya arkadaşlar, gıcık işte, gıcık gıcık. Arkadaşlar gıcık oldum şu tank, bir daha bir daha askeri bilmem bir şey falan filan hiçbir şey taşımayacağım.
Komutanı ve tabur komutanının da ihraç talebiyle disipline sevk edildiği öğrenildi.
Geri de gitmiyor.
Hangi davranış için
Gıcık.
Milli Savunma Bakanlığı
Ne basıyorsun kornaya?
Aras yakında ben ne olacağım söyleyeyim mi?
Ne?
YouTuber.
Arkadaşlar. Allah! Yavaş yavaş ya beheyra. Arkadaşlar yakında e, nerede yaşadığımızı söyleyeyim mi?
Hayır.
Şaka şaka. Bin abone olduğunda nerede yaşadığımızı söyleyeceğiz.
Veya sınırını aşmak
O zaman ziyarete gelebilirsiniz.
cezası Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'nun on dokuzuncu maddesinde düzenleniyor.
Arkadaşlar bu arada bizim bir arabamız olacak.
Ne arabası? Yakında çok spor arabalar yapacağız arka kullanacağız. Onun vloglarını da çekeriz.
Emekli askeri hakim Ahmet
Aras.
Evet arkadaşlar.
Siz
Videomuz bitti burada.
Aras.
Videomuz bitmiştir. Görüşürüz arkadaşlar.
Aras.